Cenab-ı Hakk'ın kudretinin çoğa aza bir bakmasına misal, bir terazinin iki kefesine zerre de konsa, güneş de koysak, cüz'i bir kuvvetle denge bozulur. Bunu eşyaya tatbikte vücutla adem müsavi muvazenededir deniliyor. Bu nasıl bir şeydir anlayamadım, anlatır mısınız? Cenab-ı Hakk'ın kudretinin aza ve çoğu azlûkunun müsavi olduğunu. Kudret karşısında bir zerre güneşe müsavidir. Bir evvelki sohbette de arz ettim. Mikrobun yaratılması, filin yaratılması kudret karşısında müsavidir. İnne mâ emruhu <laughs> izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun fe Cenab-ı Hakk'ın bu mevzudaki emri bir şeye emri ile taluk ettiği zaman hemen o olu verir. Bir şeyi murat buyurduğu zaman ona ol verir ve o olu verir. Yani alemi emre mütealliktir bunlar. Yani Cenab-ı Hak insanlar gibi elini ayağını karıştırmak suretiyle müdahale ederek eşya yapmaz ve yaratmaz. Cenab-ı Hakk'ın icraatı tamamen alemi emre mütealliktir. Allah celle celaluhu Eşyanın bu melekut tarafında kanunları yaratır, vaz eder. Bu kanunlar onu gösterirler. Ve sonra bu kanunlarla bir kısım neticeler yaratır Allah Celle Celaluhu. Bu neticeler zahiren esbabın eliyle meydana geldiği gibi zannedilir. Haddi zatında Allah tarafından meydana getirilir. Cenab-ı Hakk'ın kudreti büyüye küçüğe, aza çoğa müsavidir. Buna bir misal veriliyor tesavi tarafinden ibaret olan imkan bir teraziyle, terazinin iki kefesiyle anlatılıyor. Bu kadar yorgunluktan sonra böyle bir mesele hakikaten zor. Terazinin iki kefesi ve bir de imkan misal olarak anlatılıyor. Evvela imkanı anlayalım. Eşya yaratılmadan evvel yaratılması mümkün. Çünkü biz eşyaya mümkünül vücut diyoruz. Allah vacibül vücut, varlığı kendinden. Allah'ın varlığı mevzuunda bulunduğu şekilden başka bir şekil düşünemeyin. İhtimaller yoktur o mevzuda. İmkan yoktur o vadide, İmkanın lafı edilmez. Mahlukata gelince mümkünül vücut diyoruz. Varlığı, yokluğu müsavidir. Var da olabilir, yok da olabilir. Sonra evsafı, evsafta da çeşitli imkanat yolları vardır, yine müsavidir bu taraftan başlayıp anlatayım. Biraz evvel Allah'ın nimetlerini anlatırken insan camit olabilirdi, ağaç olabilirdi, hayvan olabilirdi, insan olup kafir olabilirdi, mümin oldu derken bu imkanat yollarını anlatmış olduk. Yani insan bir yolda yürürken çeşitli yollara girmesi mümkündür. Çeşitli şekillere, kılıklara, kıyafetlere girmesi mümkündür bunlardan bir tanesini intihab etmesi, imkan, imkanat yollarından birini intihap etmesi demektir. Mesela benim elimde bir sürü malzeme var. Odun var, kereste var. Kullanacağım aletler de var. Bu kereste bir cami minberi olabilir. Tahtadan bir mihrab olabilir. Oturduğumuz caminin altına döşeme olabilir. Bir insan iskeleti de olabilir kabilse şayet yapabiliyorsak hayat nefk edebileceğimiz bir canlı yapmak da mümkündür. Kabilse. Muhal farz dedikten sonra her şey caiz. Bütün bu imkanat yolları içinde biz irademizi kullanarak bunlardan bir tanesini yaparız. İşte bu çeşitli imkanat yolları içinde sadece belli bir noktaya irademizi tevcih etmemiz, bunlardan bir tanesini tercih etmemiz için irade kafi sebeptir. Başka bir şey aramaya lüzum yok. İrade kafi sebeptir. Bu da olabilirdi, bu da olabilirdi, bu da olabilirdi ama bu bütün olabilecek şeylerden ben sadece bir tanesini intihab ettim demek. İşte buna tesavvüf tarafein diyoruz. Her iki tarafı müsait. Bu meseleyi anlatmak için tabii sorunun içinde soruluyor. Bir terazinin kefeleriyle misal veriliyor. Terazinin bir kefesine bir Everest tepesi koyalım. Bir, bir tarafına da küçük bir cisim koyalım. Efendim. Veya bir terazinin bir kefesine yine o ağırlıkta bir şey koyalım, müsavi olsun. Sonra bir küçük cisim bu kefeler bir tanesine indirdiğimiz zaman birisini seraya, birisini de süreyaya götürecek ve getirecektir. Küçük bir müdahale bu terazinin kefelerinde muvazeneyi bozmaya yetecektir. Terazinin her iki kefesinin müsavi olması, imkanatın iki tarafının müsavi olmasına misal olarak anlatılıyor. Ve sonra küçük bir mualece ve mübaşeretle bir tarafa dokunma bunlardan birinin tercihini anlatıyor. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın eşyada, eşya üzerinde tasarrufuna gelince. Eşya yokken var ediliyor. Yokken var olması, yok olması müsavidir. Ve sonra Tesavvüt tarafından ibaret olan bu iki yönden bir tanesini Vâcibül Vücut kendi iradesiyle ihtiyar buyuruyor. Var olma tarafı var oluyor. Yok olma tarafını tercih buyurursa yok oluyor. Bu ince sırrı ifade için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Maşa Allahu kan ve ma lem, lem yekun. meşiyet ilahi olsun diye neye taalluk ederse olur. Olmasın diye neye taalluk ederse o da olmaz. Dikkat buyurun. Yanlış anlama var bunu bize. meşiyet ilahi neye taalluk ederse olur, neye taalluk etmezse olmaz değil. meşiyet ilahi olsun diye neye taalluk ederse olur, olmasın diye neye taalluk ederse o da olmaz. Oldurmak için tecelli edince olur, oldurmamak için tecelli edince olmaz. Allahu kan ve ma lem yeşe lem yekun. Efendimiz bu ince hakikati anlatır. Cenab-ı Hakk'ın tesavvü tarafından ibaret olan imkan yollarından bir tanesini ihtiyar buyurması, tercih buyurması mesela. Bu işin bir yönü meseleyi anlamamız için. Bunun içinde esas anlaşılması istenen hususa gelince o da böyle bir terazi, terazideki muvazene ile Cenab-ı Hakk'ın kudretinin külle ve cüz'e müsavi tecellisi anlatılıyor. Bu sadece irade açısından bir anlatma şeklidir. Biraz evvel üzerinde durduğumuz hususta herhalde anlamışsınızdır. Cenab-ı Hakk'ın emir, irade ve meşiyeti eşyanın meleküt tarafına tecelli ediyor. Orada her şeyi berrak ve dupduru görüyoruz. Kanunlar ve namuslar. Mülk tarafı belki onun bir eseri, bir neticesidir. Yani Cenab-ı Hak kanunlar ve namusları yaratıyor. Bu kanunlar ve namusları yaratmanın neticesi yine Cenab-ı Hakk'ın kudretinin ve iradesinin taalluki içinde eşya oluyor. Binaenaleyh eşyanın melekut tarafına tecelli etmede Cenab-ı Hakk'ın kudreti kül ve cüz müsavidir. İmkanın her iki tarafı da müsavi, başka misalleri de vardır bunun. Şeffafiyet gibi, parlaklık gibi, mukabele gibi misalleri vardır. Sorular içinde varsa onlara da intikal ettiğimizde arz ederim. Yalnız bu hususu tembih edebilmek için sıfatlardan başlayıp biraz uzatayım meseleyi. Mesela Cenab-ı Hak bir kısım malzeme yaratmış, materyal yaratmış, atomları yaratmış, molekülleri yaratmış. Bunların bazısını kullanıyor Cenab-ı Hak, ağaçlar yapıyor. Bazısını kullanıyor, canlılar yapıyor. Bazısından insanlar yapıyor, Bazısından cennetler yapıyor, bazısından da cehennemler yapıyor. Bütün bu tercihlerde vacibül vücut, bir bakıma böyle onun emir ve iradesiyle sel gibi akan eşyayı değerlendirme oluyor. Eşya sel gibi akıp gidiyor. Bir sel düşünün, akıp gidiyor eşya kudret ve iradesiyle vacibül vücut ve tekaddes hazretleri bundan çeşitli şeyler yapıyor, ihtiyar ediyor. Çeşitli vasıflara çeşitli durumlara bunları icra ediyor eşyayı. Ve bunun için karşımıza insanlar arasında dahi çeşitli tipler çıkıyor. Çeşitli anlayışlı insanlar çıkıyor. Ve yine canlılar alemi içinde hayvanlar çıkıyor karşımıza Allah Celle Celaluhu. Bunları insan sıfatında, öbürlerini de başka hayvan sıfatında. Ve yine karşımıza nebatat çıkıyor, yine karşımıza cemadat çıkıyor. Bunların hepsinde kudret ve iradenin taallukü vardır ve yollardan bir tanesinin intihap vardır. Akıp giden bu şeyin kullanılması vardır. Bu malzemenin kullanılması vardır. Bunu açık görürüz. Şöyle bir misalle de arz edeyim. Belki daha fazla yaklaştırmış oluruz zihne. Evet. Mesela güneşten şu alar geliyor bize. Güneş mütemadiyen şua neşrediyor. Bu güneşten gelen şualardan çeşitli şekilde istifade etme imkanı vardır. Vacibül vücut için bu kesif misaller bahis mevzu değil de ama meseleyi akla yaklaştırmak içindir. Birincisi yapacağımız bir kısım şeylerle, aletü edevatla, bir mekanizma ile evlerimizin içindeki sular ısıtma olur bir kısım şeylerle de bir kısım şualarla da veya bir kısım istifade şekliyle de bir kısım eşyamı kurutma şeklinde istifade etmiş oluruz. Hatta bir kısım hastalıkları da açıp güneşe göstermek suretiyle tedavi etmiş oluruz. Hatta romatizma gibi şeyler bir kısım güneş şualarıyla tedavi edilir. Öyle istifade etmiş oluruz. Şimdi güneşten gelen şualar karşısında bizim istifade yollarımız bunlardan bir tanesini sadece intihap şeklinde oluyor intihar şeklinde oluyor. Bu eşyanın vasıflarına müdahale etme, mualecede bulunma hususunda sadece bir misaldır. Zatına değil. Bizde de mesele tamamen yoktan var etme mevzuunda varlık cihetini tercih etme ve varlığa kudretin taalluk etmesi, yokluğa kudretin taalluk etmemesi, var olması, yok olmaması hususu var. Bunu da şöyle düşünelim diğer tecelli şeklinden yardım alarak şöyle düşünelim. Eşya daha evvelki bir sohbet münasebetiyle arz ettim. Cenab-ı Hakk'ın esmasının tecellilerinden ibarettir. Hakiki Akayık-ı eşya Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin, cilvelerinin gölgelerinden ibarettir. Yani esma-i ilahi, muhal farz yok düşündüğümüz zaman eşya yoktur. Varlık bununla başlar. Her şey var olmaya bu mahreçten çıkar. Çıkar ve sonra var olur. Ali her şey yine Cenab-ı Hakk'ın zatındadır. Eşya esma-i ilahi ile ancak var oluyor. Esma-i ilahi düşünmeden eşyada varlık diye bir şey düşünemiyoruz. Bu belki bir yönüyle mukabele ve şeffafiyeti anlatıyor ama zatından. Şöyle bunu da şöyle misallendirelim. Mesela güneşten şualar geliyor, benzetmek olmasın. Bir cisim üzerinde yoktan bir durum meydana geliyor. Mesela küf meydana geliyor. Mesela pas meydana geliyor. Demirde bir istihale, Bunu yoktan var olduğunu düşünelim yoktan var olduğunu, tecelli yeni yeni şeyler meydana getiriyor. Mesela güneşten şu alar geliyor. Bakıyoruz bu şualardan istifade etmek suretiyle ağacın kılcallarıyla yukarıya doğru giden şey ıslaklık, reşahat ve güneşten gelen şualar karbondioksit, fotosentez bizim karşımıza bir kısım şekerler meydana getiriyor. Hava havadaki nem, toprak topraktaki nem derken ağaçlar meydana geliyor. Koca koca cisimler meydana geliyor. Şimdi haddi zatında her şeyi yaratan Allah'tır. Esbatçılar ve tabiatçılar gibi düşünsek bu meseleyi. Güneşten gelen şualar neticesinde bu fotosentez meydana geliyor. Çiçekler o sayede meydana geliyor, meyveler o sayede meydana geliyor dediğimiz zaman biz şunu anlatmış oluyoruz tecelli karşısında yoktan yeni şeyler var oluyor. Dikkat vuruyor musunuz? Tecelli karşısında yoktan yeni şeyler var oluyor. Bu mevzuda bir parmak işaretiyle bizim kesip biçmemiz, bunlara yeni bir şekil vermemiz çok basit bir şeydir. Bir aşı, bir timar, küsi bir müdahaleyle. Buna müdahale etmemiz çok basit bir şeydir. Şimdi, Eşya bir yönüyle feyzi akdesten akıp gelen bir kısım nurlar ve sırlardan ibarettir. Meşiyet ve irade ilahi tahtında kör bir akış değil, ukulu aşereye inanan felsefecilerin anladığı manada, Eflatun anladığı manada değil. İradesiyle Allah'ın Celle Celaluhu. Esma-i İlahi'nin bir tecelli şekli vardı, benzetmek olmasın. Eşyanın, bütün var olan canlıların, nebatatın, ağaçların, meyvelerin, çiçeklerin başını okşayan güneşin şuaları gibi yoklukta çizgiler çizen, meydana getiren Cenab-ı Hakk'ın esmasının tecellisinden ibarettir. Binaenaleyh bir yerde esma-i ilahi yoklukta varlık meydana getiriyor. Yokluk ağacı üzerinde fotosentezler meydana geliyor. Yaratıyor. Biz eşyanın hakikatini kabul ediyoruz, teslim ediyoruz. Fakat onunla kaimdir diyoruz. Yani o tecelli olmasa bu da yoktur diyoruz. Öyle varlıktır ki varlığı izafidir, onunla kaimdir. <laughs> <laughs> Allahu la ilahe illa huvel hayy Hay Allah'tır, hayata mazhar kayyum odur, her şeyi ayakta tutan odur. Her şey ona dayanarak varlığını sürdürür, hayatını sürdürür diyoruz. Binaenaleyh Yine Allah'ın zatından varlık, varlık belli bir kanal içinde meydana geliyor ve yürüyor, akıyor. İrade buna biçim veriyor, bir şekil veriyor. Efendim, bu şu renkte çiçek olsun, bu bu renkte çiçek olsun. Bu şöyle var olsun, bu da böyle var olsun diyor. İşte biz bu ikinci derecede, ikinci merhalede terazinin iki kefesiyle irade edilen misali nazar alıyoruz tesavi tarafından ibaret olan diyoruz eşyanın bir yönüne küçük bir mualece ve müdahale alem emirden olarak işe bir veçe veriyor, var ediyor. Evet. Bu hakikati ehli sünnet gibi anlamayanlar belki eşyada ne varsa hep ondan ibarettir demek suretiyle esasen onun görünüşünden, tezahüründen ibaret her şeyi görmüşler. Biz ise tezahür ve tecelli iltibatına düşmeden Tezahür başkadır, tecelli başkadır. Evvelkisi daha ziyade temessülat aleminde kendisini gösterir. İkincisi ise eşya ve Allah münasebeti içinde ehli sünnet ve cemaatin anlayışı içinde kendisini gösterir. Cenab-ı Hak tecelli eder, ona dayalı var olur. Ve sonra kudret, yine esma ilahiyet dayalı bu var etme keyfiyetinde yönlerden bir tanesini tercih ettiği zaman alemi emir keyfiyetiyle Bunlardan bir tanesi meydana gelir. Bizler istikamette daim ve kaim eylesin. Söylediğimiz ve dinlediğimiz şeyleri rızası istikametinde eylesin. İllahi Fatiha.